Herkese selamlar arkadaşlar. Acemi Komedyenler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun içerikleri serisine devam ediyorum arkadaşlar. İlk başta P U B G Mobile Lite'la başlamıştım ve tabii ki de devamını getireceğim P U B G Mobile Lite'ın. Ama şimdi Clash Royale olsun, Brawl Stars olsun, işte Mobile LoL olsun, işte arkadaşlar söyleyeyim Zula Mobile, Zula Mobile olsun, işte ne elimden ne gelirse bütün videoları çekmeye çalışacağım, bütün oyun videolarını çekmeye çalışacağım. Her gün her gün videolar zaten devam et-, atıyorum arkadaşlar devamlı olarak. Bugün Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır oynamıyorum ve dört bin kırk iki kupadayım. Efsanevi arenadayım arkadaşlar. Burada ismim Kebapçı Celal. Bana istek atabilirsiniz. Beraber oynarız. Karşılıklı bana kafa tutmak isteyen varsa, meydan okumak isteyen varsa oynarız arkadaşlar. Hemen buradan bugünkü şeyimiz böyle oyunla ilgili bilgi vereceğim. Ve oyun oynayacağım arkadaşlar. Bugün bu troll destem. İşte Kartop olsun, Goblin çetesi olsun, Şövalye, Buz Ruhu, işte Felaket Kulesi, Roket, işte Prenses ve Goblin Fıçısı. Ben şurada bir değişiklik yapıp ayna almak istiyorum arkadaşlar ve bu arada bütün hepsi açık bende. Bütün efsaneler olsun, Tomruk, işte Buz Büyücüsü, Hayalet, işte Oduncu, Elektro Büyücü, işte neyse hepsi açık arkadaşlar bende. Bütün destansların hepsi. Destans diyorum, efsanelerin hepsi. Destansların da hepsi açık. Bende olmayan kart bir şu dört tane var arkadaşlar. Me-, mezarlık, bu iskelet ejderhasıymış, yeni gelmiş. Bir de şu ikisi arkadaşlar. Başka hepsi açık. Hemen ben aynayı alacaktım. Çok güzel bir efekt sesleri var bu arada. Hemen aynayı nerede, aynayı bulalım. Buldum. dokuz seviyeymiş. Hemen aynayla şu kar topunu değiştireceğim. Şu anki iksir bedeli üç nokta iki. Yani iksir bedelimiz çok az. Hızlı bir şekilde şey yapabiliriz. Bu troll destem. Normal kullandığım destem arkadaşlar bu. İşte balon olsun, domuz binicisi, işte minyon sürüsü, hmm, iskelet ordusu, valkür, büyücü, buz büyücüsü ve oklar. Normal şeyim bu. Hepsi on bir seviye, on seviye. Hepsini zaten yükseltmişim. Hepsi yani yüksek seviyede güzel. Burada full efsanevi bir destem var. Burada da yine düzgün destem var. Burada da yine troll destem. Ama asıl kullandığım deste bu arkadaşlar. Yani videoları çekerken bu desteğiyle çekeceğim. Bu, bu şeyleri göreceksiniz. Bugün bununla oynayacağız. Hemen şunları arkadaşlar otuz beş bin şeyim varmış. kırk sekizde şeyim var. Para yatıracağım. Düzgün kasalar olsun, kutu açılımları olsun, hesap çekilişleri olsun. Her şeyi yapacağım arkadaşlar teker teker. Hemen buradan bunları yükseltelim biz.
Güzel, bunu yükselttik. Sesini kıssak mı biraz ya? Aslında şimdi bir sesini kısalım arkadaşlar bunun. Hemen devam edelim yükseltmeye. Hemen buradan roketimizi yükseltelim. Yükseltelim abi bunların hepsini. Bunlar yükselsin ki güzel vuruşlar yapalım. Hem de yükseltilmiş olsun. Hemen Goblin içerisinde de yükselttik. Buradan şövalyeyi de yükseltelim. Arkadaşlar hesap çekilişleri durmadan yapacağım. Altınımız kalmadı arkadaşlar. Hemen şuradan şunu yapalım. Buz ruhunu. Tamam. Bir şövalye kaldı. Onu da altınımız olduğu zaman yaparız. kırk sekiz şeyimiz var. Hemen buradan efektleri açalım. Savaşa girelim. Hemen ilk savaşımıza girdik arkadaşlar. Hemen buradan bir bol şans dileyelim. Teşekkürler yazmış. Allah razı olsun. Adamdan bir seviye, ben on seviyeyim. Ben de Bismillah deyip açılışı yapmak istiyorum. Adam salıyor galiba bu maçı bana. Böyle olmaz ki ama adam saldı ya.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയട് പണയട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തലയട് തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയട് പണയട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലട് തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുറകളി തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി
Teşekkürler. Bunun gücü aldı dört yüz altı. Aldım abi o kuleyi. Bir dahaki maç efektleri kapatacağım abi. Çok ses çıkıyor. Sesim tam gelmiyor olabilir. Kusura bakmayın. Şu buraya vurmuyor abi. Boş ver, kırma sen. Hemen efsane açtım abi al. Oo, o, o da oynuyor. O da oynuyormuş. Güzel. Oynasın abi, güzel ya. O da karşılıklı oynayalım. Güzel. Bize bir kulesini bedavadan verdi. Hemen Goblin fıçımızı atalım mı?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു കന്നാ കന്നാ
Bir atalım mı? Arkadaşlar da bunun yere atalım mı?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു കന്നാ കന്നാ തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിൽ.
Güzel abi. Büyücü attı. Şu roket elimde bir tutayım abi ben. İkincisiye geldik.
Güzel abi.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിൽ തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തുകിലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി കണ്ടത് പലയട് പണമെട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി കണ്ടത് പലയട് പറയട് പണമെട് മൊഴികളിൽ അലയുടെ തകിലടി തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം വകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിൽ തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തുകിലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി
Roket canlar zaten Hemen şuradan şey atacaksın şimdi. Ah ah ah. Hemen yaptık abi. Güzel abi.
Ah, yoksa duygularını mı incittim?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു കന്നാ കന്നാ.
Canım cehennem.
Kardeşimizin eline sağlık diliyoruz. İyi oyundu yazıyorum. otuz dev sandıkta aldık arkadaşlar. Güzel. Ses efektleri çok sesli çıkıyor arkadaşlar. Hemen otuz puan aldık biz. Şuradan dört bin yetmiş beş puanda beş bin T L ödülümüzü alacağız. Hemen sonra burada destansı. Sonra arkadaşlar buradan ödüllerimizi alıyoruz. Çık çık çıka çık çıka burada dört bin beş yüz yirmi beş kup şeyde kupamızda efsane bir sandık alıyoruz. Bu arada e, kutu açılımları yapacağım arkadaşlar. Böyle sandık açılımları. Güzel bir şekilde yapacağız. Buraya yeni güzel bir mod gelmiş. Çoktan gelmiş. Yani bilmiyorum ne zamandır oynamıyorum. Biz hemen bir maçta yapalım arkadaşlar. Hemen yine troll derslerimize girdik. Adam on seviye güzel. Hemen ben şöyle bir bismillah diye açılış yapalım. Hemen şuradan bir bol şans diyelim insan adamımıza da. Oo, oo. Güzel abi. Ama <laughs> biraz güzel ama güzel. Allah var güzel yani. Bu çok iksir attı ve hiç vuramadı. Çok çabuk iksirini harcıyor. Sıkıntı yok, o vursun biraz arkadaşlar. Bu ne lan? Bunu ilk defa gördüm. Oo, roket atıyor, güzel. Beğendim onu. Roket atıyor. Hemen iksirimiz de olsun arkadaşlar. İksirimiz olmadan hareket etmeyelim. Zaten son bir dakikadan sonra iki iksir verdiği zaman uçuracağım abi. Güzel abi. Roketimizi sallayalım. Hoppa, vuramaz o. Vuramaz. Vurdu. Güzel. Eline sağlık arkadaşın.
Ama biz hep savunma yapıyoruz. Ama iki iksir olduğu zaman biz full hücum yapacağız arkadaşlar. Çünkü o arkadaş, ben şuraya şunu atayım abi. Hop, tam üstüne geldin. Bu buradan şuraya gelsin abi. Ah canım ya. Şuradan şuradan şuraya gelsin abi. Al abi. Sıkıntı yok, o roket atıyor kardeşim ama bizde de prenses var. iki x oldu. Abiler. O şeyini kullandı oraya. Ah ah, aldım kuleni kankam. Demiştim iki x olduğu zaman alırım diye. Güzel, o işe yaramaz fazla ama. O attı, şey attı. Top öldü. Benim bir şey de öldü. Güzel güzel. Adam iyi savunuyor. Şimdi ben hemen şunu şuradan koyuyorum abicim. Hop. Vurabildiğimiz kadar ya. Alamadı. Kendine iyi bak kardeşim. Teşekkür ediyorum. İyi oyundu. Atamadık, iyi oyundu. Gümüş sandık aldık arkadaşlar. Güzel. Hemen sonra şuradan alalım abi. Ödülümüzü de aldık arkadaşlar. beş bin altınımızı. Güzel. Arkadaşlar bu videomuzu burada sonlandıralım istiyorsanız. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bu tarz videolar, bu tarzda başka oyunlar gelecek arkadaşlar. Takipte kalın, beklemede kalın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Çekilişler için de e, yoruma yazarsınız arkadaşlar ve istediğiniz oyunları çekmek istediğim, yani çekmek, e, nasıl diyeyim size anlatamadım. İstediğiniz oyunları yazın abi yoruma, ben onları çekerim video halinde, size atarım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.